Bill Gates'i konuşuyoruz biz.
Evet.
Türkiye'ye yine geldi. Yazın gelmişti zaten. Bu kez doğum gününü kutladı. Jeff Bezos da ona katıldı. Amazon'un sahibi Jeff Bezos. Telefonları kullanmalarına izin verilmedi. Korumalar özel önlem aldı. 5'i de verelim hemen arkasına. New York Post'un bir iddiası. Bill Gates Türkiye'de arazi baktı ve bir çiftlik kurmayı planlıyor diyor. Biz değil, Amerikan gazetesi New York Post söylüyor.
Ya bunu aslında çok fazla konuşuyorlar. Elon Musk da daha önce yaptı. Başka bir ülkede tarım arazisi aldı. Bu konuşuluyor. Sürdürülebilir tarım için arazi baktığı, almak istediği söyleniyor. Yaklaşık 3 milyon metrekarelik bir alan istiyor. Şey alabilir miyiz? Bir 14'ü, onunla ilgili ben bir şey göstermek istiyorum.
14 gelsin arkadaşlar.
Şununla ilgili bir şey söyleyeyim mi? Geçiyor mu bu?
Yok, geçmeyeceğiz hocam aslında.
Bu Bill Gates'in, Bezos'un gelmelerindeki şey bu.
Söyleyin tabii.
Eski ahidi açarlarsa burada bizim Ege bölgesi Denizli'ye kadar, Antalya'ya kadar 7 kilise bölgesi. Burası çok önemli.
7 İnayet Kilisesi.
7 kilise bölgesi. Buradaki bütün bu şeyler Yuhanna'nın vahyinden çıkıyor. Yuhanna'nın vahyinde de başlangıcından itibaren bu 7 kiliseye seslenişle başlar. Mesela der ki bak buraya yazmışım ben: İzmir, Sart, Bergama, Tiyatira, Philadelphia, Laodikya, Efes. Onun da gittiği yer Pamukkale. Bu Hierapolis'e gitti. Orada eski bir şey var.
Meryem Ana'ya da gitti. Yani işte
Meryem Ana'ya da gitti. İşte Efes'e gitti.
Yani ne amaçlanıyor, ne olacak yani?
hacı oluyorlar ya.
Ha şimdi bu şu demektir. Biz burayı kendi mülkümüz olarak görüyoruz. Nasıl ki biz mesela İspanya'da Müslümanlar Endülüs medeniyetini kurdu. Müslümanların orada hakim olduğu bir toprak. Burası Müslüman toprağıdır. Yani bu şey gibi misak-ı millimiz var ya bizim.
Evet.
O misak-ı milli milli bir şey. Ama bu da İslami bir misak-ı milli gibi düşünebilir. İspanya bizim toprağımız diyoruz. Onlar da Hristiyan misak-ı millisi. Türkiye Hristiyanlığın şeyi ve 7 kilise.
Yani tesadüfü değil.
Yani biz buraları alacağız demeye
14'ü verin arkadaşlar.
Zaten diğer o küresel baktığımızda o baronlar o tapınağa da gittiler.
çalışıyorlar.
Diyarbakır'a gittiler. Mitras. Hatta bir hafta 10 gün önce falan gittiler. Yani bu süreç çok hızlandı şu anda. Çok fazla geliş gidişler var.
Diyarbakır meselesi biraz daha farklı.
Mitras Tapınağı.
Şurada şu benim
Orası biraz daha farklı.
The Economist'in Redesigning Life, yani yeniden dizayn edilen yaşam, hayat.
dikkatimi çekiyor. Evet. Yani şu bölgenin haricinde kurulmuş burada bir toprağın olduğu bir yer var. Burada bir gen yeni teknolojilerin üretildiği bir şey olabilir.
Zaten kapağa bakarsak yani hep işte farklı genlerin burada test edildiğini, mesela şöyle bir
Şurada üstteki yazılar ne Türker?
Tabii tabii.
mesela şöyle bir hayvan yok şu anda, bakın. Buraya yakın gelirlerse.
Horoz başlı atıyorum ne bu, kedi mi köpek mi?
Evet. Yani redesign, yeniden dizayn ediliyor
Burada
Bunlar
dünya.
aslında şöyle bir şey var. Şurada çok bunu daha önce zaten yorumlamıştık
DNA.
işte genetik.
ama DNA sarmalından olan hocam şu secere belki olabilir.
Evet. Evet, o secere olabilir. Secere ağacı zaten.
Kur'an'da Hazreti Adem'in o kovulmasına neden olan.
Öyle yapmışlar.
Burada da bir maymun var yine. Ben dikkat çekmek istediğim yer şurası.
Bu Bill Gates'in arazi alarak işte sürdürülebilir tarım adı altında tırnak içerisinde yapmak istediği alanlardan birisi gen çalışmalarının olduğu bir yer de olabilir.
Hı hı.
Bu bence ona işaret.
Hmm.
Bu tarz yerler yapacaklar bu arazilerde.
Yılan da var burada mesela. Yılanın da değil mi? Mitolojik bir anlamı var.
Şimdi bak bu ne biliyor musunuz?
Tabii.
Bu Anunnaki hikayelerinde, yani Sümer'den bulunan tabletlerde çok böyle şeyler var. Sfenksler nereden geliyor? Eski Sfenksler.
Şurada elma var.
Hmm.
Bu Anunnakiler sözde yani insanı üretinceye kadar, işte Homo sapiens yapıncaya kadar Cro-Magnon veya Neandertal'dan böyle çok denemeler yaptılar. İnsan genleri, hayvan genleri, kendi genleri karıştırdılar falan filan. Bu Sümer metinlerinde açıklamalardan çıkan sonuç. Burada çok uzun süren çalışmalar ve en sonunda insanı bu Homo sapiens sapiens haline getirdiler diye bir şey var. Şimdi bunlar da o Anunnaki hikayesini takip ediyorlar. Ve genetik bilgiler şu anda o grubun elinde çok fazla. Bunlar dünyaya da yayılmıyor. Bunların yaptığı çalışmalar da var. İnsanla ilgili de var olduğu söyleniyor. Yani burası tehlikeli bir şey, konu.
Hmm.
Ve burada da hepsini sembolik olarak zaten anlatmışlar.
Aslında hocamın demek istediği şu. Hani diyoruz ya biz hak batıl savaşı var. Batıl yani çok fazla bilgiye sahip ve inanılmaz derecede saldırıyor ve çalışıyor. Hak taraf ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Aslında bir bakıma da onu söylemiş oldum.
Yani bizde bilgileri var da biz teorik. Ve bunları birleştirdiğimiz zaman anlıyoruz parça parça. Şimdi birleştirdiğimiz zaman olayın buraya gittiğini anlıyoruz. Ama onlar da zaten göstere göstere bak oraya adam koymuş DNA sarmalını, üstüne ağaç yaprak koymuş.
Tabii tabii tabii. Yani bu kadar da göstererek yapmaları zaten huylandırıyor durumu daha çok, bu kadar gözümüzün içine sokarak.
Yani biz diyor tabii. Belki de Bill Gates de burada alıp böyle bir şeyler yapacak. Yani arazi alacak diyorlar ya.
İşte ben şurada göstermek istediğim şuydu.
Ya Bill Gates'in
Bu çok arkada kalmış.
Yalnız araziler de değerlenir yani.
Çok dikkat çekmiyor ama.
ya Türkiye mi böyle bir şey yapacak diyorsun Murat Zurnacı?
Olabilir.
Araziler değerlenir.
2017.
Bill Gates'in
Şundan dolayı
Yani biraz
dedikodusundan sonra daha da değerli.
ama
Edirne'de alıyordu onlar.
Evet.
şundan dolayı bu 2017 kapağı hatırlıyorsam 2017 sonunda 2018 gibi falan Bill Gates geldi yine arazi bakmak için.
Bu 2017 değil. Geçen yıla ait zannedersin. 2020 olması lazım. Karıştırıyor olabiliriz. Çünkü bu yeni bir kapak.
Yalnız şunu da söyleyeyim, o bölgede çok hazinecilik de var. Yani oradan bir sürü şeyler, mesela benim duyduğum hikayeler var. Camdan 3000 yıllık bir lahit olduğu söyleniyor. Bir tane bunu şey görmüş, çoban görmüş. Herkes o lahitin peşinde.
İlginç.
O lahitin yerini söyleyene milyon dolar veriyorlar. Yani bırak lahiti. İşte böyle lahitler şunlar bunlar bulunuyor, kaçırılıyor.
6'yı verelim arkadaşlar.
Kaçırılıyor olabilir.
Şimdi